Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kısa bir sürenin ardından yine beraberiz. Görüyorsunuz, fazla söze gerek yok. Burası New York olsa beğenirdiniz ama burası zaten New York. Ee, bugün antrenmana gideceğiz birazdan. Sizle bir günümü paylaşmak istedim. Ee, şimdi gym'e yolculuk yapacağız. on beş yirmi dakikalık bir yürüyüşümüz olacak. Ne yapacağız? Bahane yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, şimdi kameramanımızı da tanıyalım. Birazcık New York'taki tecrübelerini takipçilerimize aktarabilir misin?
Dedi.
Evet. Gym'e olan yolculuğumuz başladı. Burada siyahi arkadaşlar sabah erken saatlerde dips ve barfix'le ısınıyor. Burada geçin, geçinme derdi var. Türkiye gibi. Asgari ücret aylık üç bin dolar. Adamlar dört işte çalışıyor. O yüzden hayat burada da hiç kolay değil. Ee, ama bir şekilde ekmeğini taştan çıkartıyor insanlar. Evet, görüyorsunuz buralar e, New York'un birazcık şehir dışı. Tam kap. Kemerler belimizde, strapler elimizde. Biz gideriz Power Gym'e, Power Gym. Evet. Göksu biraz önce bu arabadan sıcak köpek yedi. P R denemesi için hazır.
Şu an full motive.
New York'ta çekilen en popüler filmlerden biri. Zaten çok fazla söze gerek yok. Bilen biliyor. Evde tek başına bir, iki, üç. En iyisi birdi.
Devam edelim.
Evet, yirmi dakikalık yürüyüşümüzün ardından spor salonumuza gelmiş bulunuyoruz. Şimdi giriş yapacağız. Günlük yirmi dolar. Gayet makul bir fiyat.
Evet arkadaşlar, antrenman tamamladık. Şimdi yemek mekanlarına bakacağız. Yemekte görüşmek üzere. Burası da dünyanın en yumuşak cimi olarak biliniyor. Burada eğer dumbbellları, plakaları vurdurursanız içeride lang alarm çalıyor ve salondan atılıyorsunuz. Aylık on dolar. Yine de ekonomik bir salon ama dediğim gibi birazcık e, crossfitçilere ve pilates yapanlara daha uygun bir salon. Powerlifter dostu, bol kalorili. Ne kadar verdik buna? E, on sekiz yirmi dolar. Fena değil içeriğine göre.
Bunu yiyeceğiz şimdi. Sonra bakalım neler yapacağız. Ve diyet kola tabii ki. Teşekkürler. Şu an Amerika'nın en uygun fiyatlı ve büyük marketlerinden biri Target'tayız. Yemekten sonra birazcık soğuma ıslak mendil aldık üç dolara. Burada görüyorsunuz en popüler supplement markalarının küçük proteinleri var. Optimum Nutrition otuz dolara bence uygun bir fiyat. Ama herhalde artık Türkiye ile burası inanılmaz fiyat farkı yok. Görüyorsunuz Quest barlar. Ee, Selahattin abinin e, sipariş vermişti bana. Galiba şundan istemişti. Selahattin abi alayım onu. Ee, onun dışında elektrolitleri beğenmedim. Daha iyi seçenekler e, eczanelerde Georal olarak e, bu mevcut Türkiye'de. Burada hmm, elektrolitler biraz patates. Bir powerlifter için çok önemli bir supplement. Unutmayın. Potasyum, sodyum, kalsiyum, magnezyum. Evet, gelelim buraya. Gelelim, gelelim. Bakın burada ilginç bir şekilde bunları kilitliyorlar. iki dolar, üç dolar da olsa. Ama e, büyük aldığın zaman buranın markası Up and Up. Özellikle omega üç, melatonin e, Türkiye'ye göre üçte bir fiyatı yani. Fiyat olarak gerçekten bazı supplementler çok uygun burada. Onları şimdi Muhsin ve Muhittin abinin siparişlerini alacağım buradan açtırıp sonra devam edeceğiz. Evet, burada powerlifter için özel yapılmış adeta. Kuru fasulye yiyenlere, bol pilav, kahve içenler için e, güzel bir tercih olur. Tüm kötülükleri kolayca dışarı atmak için güzel bir detoks. Evet, sonuç sonunda aradığımı buldum. Amerika'ya gelme sebeplerimden bir tanesi kırmızı Bengay. Bizdeki Bengay bile gay. O yüzden e, extra strength'i buradan küçük bir yükleme yapıyoruz. E, yine bir sürü sipariş aldık kırmızı Bengay ile ilgili. Hmm, gerçekten daha etkili. Gerçekten daha etkili. Tabii bu da Amerikan powerlifterları bir adım öne çıkartıyor. Kırmızı Bengay gerçekten Türkiye'de büyük eksik. Çok büyük eksik kırmızı Bengay. Burada başka bir uygun fiyatlı e, takviyelerden ibuprofen. Gerçekten bu da yarı fiyatı, belki daha da uygun burada. Bir kere aldım mı herhalde on beş dolara bir yıllık kullanırsın, beş yüz tablet. Gerçekten bu da uygun. Bakıyoruz, devam ediyoruz.
Evet, burada Amerikalılar için mega boy sütler var. Galon galon içiyorlar bunları. Yani burada yüz kırk yüz elli kilo olmak Türkiye'ye göre daha kolay gibi. Burada bakıyorsunuz meyve suları yüzde yüz. Sanki bunlar da fena değil yani. Geldik esansiyel amino proteinlere. Ee, buradaki kırmızı etlerin fiyatı yaklaşık yani Türkiye'ye göre çok da inanılmaz bir fark yok. Bir kilo yaklaşık yirmi dolara denk geliyor. Bakıyoruz, tavuklar antibiyotiksiz diyor. Evet, enerji içecekleri, sporcu içecekleri. Bunların tadını açıkçası e, eskiden denemiştim on yıl önce falan. Şu an tekrardan denedim Gatorade'leri. Bence çok da hmm, tat olarak beğenmedim. Yani zevkine içmem bunları. Onun dışında da zaten pek bir Powerade olsun, Gatorade olsun elektrolit açısından e, içmenizi tavsiye etmem. Boş ürünler. Daha çok reklam, ticaret amaçlı yapılmış ürünler. Çok da size tavsiye etmem. Evet, burada bir de mısır gevreği açısından çok fazla seçenek var. Bu aslında bu e, mağazada o kadar da e, fazla değil. Bir tanesi yirmi üçlük herhalde otuz farklı çeşit vardı. Bunlar da hmm, yani işlenmiş gıdalar zararlı. Çok fazla tüketmemek lazım tabi. Karbonhidrat, glikojen, A T P'yi ne yapıyoruz? Basmati'den alıyoruz. Evet. Burada da e, birkaç tane cips çeşitleri var. Pringles Türkiye'de artık bulamıyoruz. Bunu da kim istemişti benden? Aytekin abi istemişti B B Q aromalısını. Aytekin abi yok abi ya. Boş ver, bunları tüketme. Bunlar trans yağ ya. Cheetos güzeldir. Burada bakın aromalı rice cake. Bunları da tavsiye etmem. Yarışta çok yiyen içen oluyor bunlar ama yok. Tavsiye etmiyorum rice cake'i de. Aynı şey değil. Pirinçle aynı şey değil. Devam ediyoruz. Bakın buralarda birçok cips çeşidi var. Evet. Yani Doritos Lay's arasından şahsen benim favorim Ruffles. Ruffles'ı daha çok seviyorum. Ama tüketmiyorum tabii. Burada logosu da farklıymış. Onu da görmüş olduk. Evet. Devam. Evet. Büyük bir kısmını gezdik marketin. Tabii daha kıyafet ve teknolojik alanlar da var. Oraları da çok göstermeye gerek yok. Çok e, buradaki büyük değil bu market. E, Walmart çok sağlamdı. Walmart ama e, New York'ta biraz şehrin dışında.
Buralarda bir, bir ton jelibon çeşidi var. Bunda yarış günü yiyen arkadaşları çok görüyorum. Hatta e, yine bir siparişimiz vardı Sour Patch'ten. E, çok ekşi biliyorsunuz. Türkiye'de bulunmayan aromalarından bir siparişim vardı. Onu da alacağım. Ama tavsiye etmiyorum. Çok zararlı. Teşekkür ederim. Evet. Eve dönmeden önce market alışverişimizi yaptık bu arada. Eve dönmeden önce küçük bir pankek molası verdik. Bakalım tadı nasıl? Evet, klasik bir Amerikan diner'ında da bunu yememiz lazımdı. Burası da Koca Yusuf'un efsane olduğu, rakiplerini darmadağın ettiği, ringin dışına attığı ünlü, dünyanın en ünlü arenası. Evet, burada da lağımcılarla, dilencilerle beraber yolculuk yaptığımız New York metrosu. Ulaşım başarılı. Her yere rahatça gidiyoruz. Birçok durak noktası var. İdare ediyor işte. Keyifli. Evet, Kızılay Meydanı'na geldik. Buralar görmeyeli bayağı değişmiş. Çok fazla insan var. Filmlerde sürekli gör-, görmüşsünüzdür buraları. Burada New York'un hiç bitmeyen, usanmayan canlı bir ortamı.
Videoyu kapatmadan önce bana en sık sorulan sorulardan bir tanesine yanıt vermek istiyorum. Yarışmacılığa devam ediyor musun? Bıraktın mı? Evet, ediyorum. iki bin on yediden bu yana her sene düzenli olarak yarışmalara katılıyorum. Ve bu işi tabii ki dünyanın en prestijli organizasyonu olan I P F Federasyonu'nda yapıyorum. Aynı zamanda halen her ay düzenli olarak doping testlerine giriyorum. Şu anda arka planda gördüğünüz video Haziran ayında katıldığım son I P F Dünya Şampiyonası'ndan. Bu yarışmada totalde ikinci oldum. Son olarak dört yüz elli kilo deadlift denemesinde biraz bahsetmek istedim. Maalesef bu döneme çok talihsiz bir döneme denk geldi. Her şey üst üste geldi bu yarışmadan önce.
E, hazırlanırken e, belimden bir sakatlık geçirdim. E, yanlış bir ağırlık seçiminden sonra ve yanlış e, bar seçiminden sonra <laughs> üzerine dizanteri gibi ağır bir hastalık geçirdim. Ve e, yarışma günü de kendi yaptığım yanlış tercihlerden dolayı hepsi birleştiğinde istemediğimiz bir performans ortaya çıktı. Ama e, tabii doğru şartlar altında daha iyi hazırlandığımız zaman e, bu kiloyu tekrar deneyeceğim. O gün e, geldiğinde göreceğiz neler olacağını. Sonuç olarak e, yarışmalara elimden geldiğince natürel şekilde e, katılmaya devam edeceğim. E, arkadaşlar şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.